Merhaba. Kızılca bölgesindeyiz. Buranın ahalisinden Mevlüt abimizle beraber bu bölgeyi gezmeye devam ediyoruz.
Ya böyle anlatacağım turistler.
Bayağı bir uzun yoldan yürüyerek geldik. Yaklaşık 10 kilometreye falan devirdik.
Anladın mı?
Sağ tarafta Keçi Kalesi'ndeyiz. Çıkacağız o bölgeye.
Telefonunu kullanamıyorum.
Bir vadi boyunca geldik. Bu bölgede Kale Boyu
Kale boyu diye adlandırdığımız.
diye adlandırdığımız mekan. Mevlüt abi tabi buranın geçmişini daha iyi biliyor.
People visit material,
Kendisinden burayı dinleyeceğiz. Evet Mevlüt abi.
mud,
Şimdi bura bizim Kızılcaköy'ün içinde bulunduğumuz bölge Kızılcaköy.
material,
Bizim atalarımız, babalarımızın, dedelerimizin yaşadığı bölge.
soil, mud mix,
Bu uçuntular orada.
Evet.
soil and mud mix, mud çamur, toprak çamur karışımı.
Bunlar zamanında buralar evmiş, burada yaşantı olmuş. Bize anlatılana göre bura Kazeler, eski mezarlık. Burada kale boyu deriz. Buranın kale boyunun altında burası eski mezarlık.
Şurası eski mezarlık değil mi Mevlüt abi? Şurası karşı tarafta eski mezarlık olarak geçiyor. Tabi burası bir yerleşke.
Mezarlık orada.
Burası Kırşehir'in en eski köyü.
Burada Kazeler.
Değil mi Mevlüt abi, öyle değil mi?
Ha, evet.
Yani burada bir kiliseden bahsediyor değil mi?
Kale boyu dediğimiz yer bir rivayete göre buranın toprağın yığma toprak olduğu, bunun içinde bir tane kilisenin olduğu söyleniyor.
Rivayet olarak burada şöyle bir kilisenin olduğu söyleniyor. Çok eski tarihlerle.
Kilisenin olduğu söyleniyor. Çok eski tarih. Şu biraz sonra gireceğimiz derede Pamukluk adı verildiğimiz Pamukluk dediğimiz dere.
Ya şöyle bak, şu anki imkanlarla var ya, rahat geliştiriyor.
Bura eski
Bilgisayar var.
yaşamın olduğu zamanlardaki şehir bölgesi, alışveriş ticaretin döndüğü bölge.
Pamuklu.
Okuman lazım.
Pamukluk bölgesi.
Ha, Pamukluk bölgesi
Yani şu anda Kırşehir'in işte atıyorum neresi diyelim, uzun çarşısı gibi bir çarşının olduğu, mekanların olduğu bölge olduğu söyleniyor.
bir
Çeşitli zamanlarda biz daha öncelerde burada çeşitli madenler, çeşitli tarihi eserler, tarihi eşyalar
Our bicycle,
çıkmakta değil mi burası?
bulanlar var.
Ya buraya şöyle bir dipnot da verebiliriz arkadaşlar.
bisiklet kulübü, bicycle club diyeceksin. Bicycle club. The head of bicycle club is Çağrı.
Şöyle ki biliyorsunuz yerleşim yerleri hemen kalenin altına yerleşim yerleri olurdu.
Bu set up the club.
Bir kale, bir kuşatma veyahut da bir sefer sırasında ahali kaleye doğru kaçıyor.
Respect. Set up the club and
Kaleye yerleşiyor. Kalede hayatına devam ettiriyordu. Buranın biraz önce Mevlüt abinin dediği gibi Pamukluk bölgesi buranın alışveriş merkezi olduğu ile ilgili rivayetler var.
members of the clubs ne yapıyor? Sadece
Çünkü yerleşimi incelediğimizde gerçekten çok eski.
We go to mountain
Binalar çok eski.
dağ yürüyüş
Şurada kilise bölgesi dediği bölge. Buranın da eskiden bir kilise olduğu söyleniyor. Tabii ki buranın fetihiyle beraber bu kilise yıkılıyor. Burası tam Türk ve Müslüman bir kente, bir yerleşim alanına dönüşüyor.
There is no many social activities in Kırşehir because Kırşehir is small, one of the small cities in Turkey.
Binaları incelediğimizde buranın çok çok eski olduğunu düşünüyoruz.
There is no more social
Ve karşı Keçi Kalesi de hemen ileride. Yıllar önce burası bir Roma kenti ve çok çok eskiden bir Frig kenti de olabilir.
compared with the larger cities such as Istanbul, Izmir, Ankara. We can see and find other social activities.
Tabii biz bunu söyleyebilmemiz için arkeolojik araştırmaların da bizi desteklemesi lazım.
It's Kırşehir, because Kırşehir is small, we can find
Tabii ki biz iki bir öngörü. Devam ediyoruz. Keçi Kalesi'ne gideceğiz. Biraz önce Keçi Kalesi ile bağlantılı mağaraya gittik.
so little activities, but we are lucky to enter the bicycle club.
Orada muhteşem görüntüler elde ettik. Kızılca'dayız. Devam ediyoruz. Keçi Kalesi'ne doğru devam edeceğiz. Buranın
Pamukluk'tan
We can visit
da Pamukluk değil mi burası?
devam ediyoruz.
Bak Mevlüt abinin çocukluğu buralarda geçmiş. Gel Zeytin.
Çocukluğu buralarda geçmiş. Mevlüt abi de bize mihmandarlık yapıyor, yolu gösteriyor.
İnsanların daha önce ziyaret etmediği yerleri
Gerçekten Kırşehir tarihi bir hazine, tarihi muhteşem. Devam ediyoruz.